Dünyaya gelmiştir. Matematik dünyasının en büyük alimlerinden biridir. Cebir ve algoritmanın kurucusudur. Abbasi halifesi Memun zamanında Bağdat Saray Kütüphanesi'nde birçok esere imza atmıştır. Hint rakam ve hesap sistemini tanıtarak Avrupalı matematikçilerin bu sayı sistemini tanıması ve kullanmasında önderlik etmiştir. Harezmi birçok alanda eser vermiştir. En büyük eseri El Kitabül Muhtasar fi Hisabül Cebir ve Vel Mukabele adlı cebir eseri olup, Batı dünyası bu eseri ve diğer eserlerini Latince'ye çevirerek cebir ve diğer çalışmalarını öğrenmiş, uzun yıllar Avrupa'da yapıtlarını okutulmuştur. Harezmi sadece cebir değil, astronomi, coğrafya, fizik, tıp gibi alanlarda da çalışmalar yaparak Türk İslam medeniyetinin altın çağını yaşamasında öncülük etmiştir. Cezeri bin yüz otuz altı yılında Cizre'nin Tor mahallesinde doğmuştur. Sibernetik alanının kurucusu kabul edilen fizikçi, robot ve Matrix ustası bilim insanı İsmail Ebu'l-İz bin Rezzaz el-Cezeri bin iki yüz altıda Cizre'de ölmüştür. Lakabını yaşadığı şehirden alan El-Cezeri, öğrenimini Camia Medresesi'nde tamamlayarak fizik ve mekanik alanlarında yoğunlaştı ve pek çok ilke ve buluşa imza attı. Batı literatüründe milattan önce üç yüz yıllarında robotikle ilgili bilinen en eski yazılı kayıt Cezeri'ye aittir. Dünya bilim tarihi açısından bugünkü sibernetik ve robot biliminde çalışmalar yapan ilk bilim insanı olan Cezeri'nin yaptığı otomatik makineler günümüz mekanik ve sibernetik bilimlerinin temel taşlarını oluşturmaktadır.
Batılıların Avicenna, vazgeçilmez, olarak adlandırdığı İbn Sina, Buhara yakınlarındaki Efşene köyünde dokuz yüz seksen yılında dünyaya gelmiş ve bin otuz yedi yılında Hamedan şehrinde vefat etmiştir. Tıp ve felsefe alanına ağırlık verdiği değişik alanlarda iki yüz kitap yazmıştır. Batılılarca modern orta çağ biliminin kurucusu, hekimlerin önderi olarak bilinir ve Büyük Üstad ismi ile tanınır. Tıp alanında yedi asır boyunca temel kaynak eser olarak süregelen El Kanun Fi Tıp, Tıbbın Kanunu adlı kitabı ile ünlenmiş ve bu kitap Avrupa üniversitelerinde tıp biliminde temel eser olarak okutulmuştur.